Şimdi benim bu kanalda yapmayı en çok sevdiğim videolardan bir tanesi Hakkı Yenen Oyunlar serisi. Çok serileştiremedik gerçi. Başladık kaldı ama devam ettireceğim. Çünkü çok fazla oyunun hakkını yendiğini düşünüyorum. İnternetteki incelemelere bakarak ve videoları izleyerek çok uzak durduğum bir oyuna geçenlerde giriş yaptım. Bu da Gotham Knights. Şimdi ben Rocksteady'nin yaptığı Batman oyunlarına büyük hayranım. Herkes gibi. Ki sadece çizgi roman ve Batman sevenlerin değil, oyun sevenlerin de oynaması gereken oyunlar onlar. İyi oyunlar yani. Gerçekten iyi oyunlar. Her ne kadar Arkham Knight, yani son üçlemenin son oyunu çıktığı zaman sıkıntılı çıkmış olsa da o da güzel bir oyun. Orada biraz Batmobile'i kullanmak falan sıkıntılıydı. Hatta oyunun en sevmediğim kısımları Batmobile'i kullandığım kısımlar muhtemelen. Yani kimse de oraları sevmiyor zaten. Ama çok klasik bir tabirle Batman olma hissini en iyi veren oyunlar o Rocksteady'nin üçlemesiydi. Yalnız o oyunların arasında, bu üçlemenin dışında yapılan bir oyun daha var. Onun da çok hakkı yendim yenmedim emin değilim ama Arkham serisi kadar çok göz önüne çıkmaz. Rocksteady'nin yapmadığı Arkham City ile Arkham Knight'ın arasındaki Arkham Origins. Bak o oyun iyi. Bak o oyun iyi. Şimdi onunla alakalı görüşlerimi sonra belirtirim ama o oyunu Warner Bros. Games kendisi yapmıştı. Arada derede bir yerde ve Rocksteady oyunu yapmadığı için ve normal Arkham üçlemesi kadar güçlü olmadığı için o oyunun çok üstüne gittiler ama kötü bir oyun değildi. Hatta kendi bakış açısından Batman'e çok fazla özellik katan bir oyundu. Çok farklı dinamikler olan bir oyundu. Ama özüne çok güzel sadıktı. Şimdi aynı stüdyo yine Warner Bros. Games Gotham Knights oyununa el attı, yaptı, çıkardı. Her yerde bu oyun şöyle kötü, bu oyun böyle kötü, bu oyun oynanmaz, şöyle böyle. Abi bu oyun kötü değil. Bu oyundan ne beklediğini iyi bilmen lazım. Şimdi bir kere Arkham Knights'te Batman yok. Arkham Knights'ın çok kısa anlatılışı Batman'in ölümüyle birlikte başlayan bir oyun ve Batman öldüğü için Batman'in evlatlarıyla oynadığım bir oyun.
Automatically triggered when I destroy the
Zaten şimdi Batman'le alakalı sonra konuştuğumuz video gerekirse çekeriz ama işte Robin var, Barbara Gordon var, Nightwing var ki ben bütün oyunu Nightwing'le bitirdim.
I know what's coming, Wolf.
Bir de bildiğimiz Arkham Knight'tan da bildiğimiz Red Hood var oyunda. Oyunun tamamı bunlarla birlikte geçiyor. Batman'in ölümünden sonra bunlar Batman'in ölümünü çözmeye, Batman'in yarım bıraktığı işi tamamlamaya and içmiş bir gruplar. Teenager bir grup. Eğer bu oyundan bir Arkham City, bir Arkham Knights büyüklüğü bekleyen arkadaşlar varsa bu oyunda bu yok. Yalnız yapımcıların da böyle bir gayesi zaten yok. Yani bu oyun hadi Arkham serisini devam ettirelim, Rocksteady'nin yaptığını bir ileri taşıyalım, çok daha iyisini yapalım falan diye yola çıkmış bir oyun değil. Şimdi bu oyunla alakalı en büyük eleştiri 4 kişilik co-op'a yatkın ve elverişli olması, buna yönelik yapılmış olması.
Oyunda 4 kişilik co-op var. Online bir şekilde de oynayabiliyorsun. Arkadaşlarınla birlikte de oynayabiliyorsun. Ama ben bütün oyunu tek başıma bitirdim. Yaklaşık 13-14 saatte falan. Bütün hikaye bitti. Yan hikayelerin hepsini yapmadım ama oyunda yan hikaye kısmı biraz karışık. Spider-Man'e falan benzemiyor. 13-14 saat aralığında ben bu oyunu bitirdim. Ve şunu söyleyeyim. Oyun ana çizgileriyle bir Batman sever olarak bana keyif verdi. Anlattığı hikayeyle, anlatım şekliyle benim hoşuma gitti. Ama bu Batman hikayesini iyi anlatmasıyla alakalı. Bunu nasıl yaptığıyla değil. Oyunda şöyle bir sistem kullanmışlar. Diğer Batman oyunlarında olduğu gibi her gece dışarıda değiliz abi. Yani sürekli dışarıda değiliz. Merkez olan Belfry'e geliyorsun. Belfry'de işte gear'larını update ediyorsun. Diğer arkadaşlarına konuşuyorsun. Orada işte evidence board var. Oradan bakıyorsun neler çözmüşsün falan filan diye. Sonra kendini Gotham City'ye atmak için Belfry'den çıkış yapıyorsun. Ve oyun sana diyor ki bu gecenin ne derler? Bu gecenin nöbetine başlamak ister misin? Yani sen Belfry'den geceden geceye çıkıyorsun ve bir polis gibi adeta Gotham'ın geceki güvenliğini sağlıyorsun. Ve Gotham şehri inanılmaz sıkıcı. İnanılmaz sıkıcı. Hep aynı şeyleri yaptığın, oradan oraya uçmanın keyif vermediği bomboş bir mekan. Şimdi burada eğer ana hikayeye koşturur ve sürekli ana hikayeden giderseniz, ki oyun ana hikayeden gitmenize müsaade ediyor zaten. Ben gayet keyifli bir şekilde bu oyunu alacağınızı düşünüyorum. Çünkü dövüş sistemi de Arkham oyunları kadar iyi olmasa da kötü değil. Gear'larınız da Arkham oyunları kadar iyi olmasa da kötü değil. Yani bir oyun olarak baktığımızda Gotham Knights'ın özelliklerinin kötü olduğunu düşünmüyorum. Ama yeterli mi ve Arkham oyunlarını yakalayabilir mi? Asla. Neyse abi, gece nöbetine çıkıyorsun. İşte Gotham'daki suçları dövüyorsun, yakalıyorsun falan filan. Ve ana hikaye döngün devam ediyor. Bu ana hikaye döngüsünün arasında bizim ana düşmanımız dışında ki ana düşmanımız da Court of Owls. Yani Batman'in en çok sevdiğim hikayelerinden bir tanesi. Yanlış hatırlamıyorsam Son of Batman animasyonunda vardı onlar. O da güzel animasyondu. Damian Wayne'in olduğu animasyonlar. Onları da izlemenizi tavsiye ediyorum bu arada. Eğer Batman seviyorsanız. Batman sevmiyorsanız boş verin. Şunu da düşünüyorum. Bu hikaye başka bir Batman oyununda kullanılabilirdi. Bu da var. Yani Batman'le kullanılabilirdi. Batman'in evlatlarıyla değil. Ama sonuçta kullanmışlar. Ve ben hikayenin kötü olduğunu düşünmüyorum. Açık ve net söyleyeyim. Hikaye zevkli, eğlenceli, oynaması keyifli. Ana chapter'lar keyifli. Yani ana bölümler keyifli. Ama ana bölüme gitme şekliniz keyifli değil. En büyük sıkıntısı burada başlıyor. Mesela bazen gidip bir ana görev yapmanız için sokakta birisini sorgulamanız veya birisini kurtarmanız gerekiyor. Tamam mı? Ve bunu yapmak için oyun size diyor ki bana 3 tane düşmanı sorgula. Şimdi sen o 3 tane düşmanı dünyada bulmak için uğraşıyorsun, buluyorsun, dövüyorsun, sorguluyorsun. O diyor ki ben bir şey bilmiyorum, diğerine git.
Diğerine gidiyorsun, dövüyorsun, sorguluyor. O diyor ki ben de bir şey bilmiyorum, diğerine git. Üçüncüye gittiğin zaman diyor ki tamam tamam ben sana bunun nerede olduğunu söyleyeceğim. Hadi şimdi git orada ana görevi yap. Böyle bir sistem olamaz. Çok kötü. Ya bunu düşünen mühendis nasıl düşünmüş gerçekten bilmiyorum ama yapmışlar sonuçta. Eğer bu oyunun çoğu yerine tekrar etmiş olsaydı, ki birkaç kere var, ben muhtemelen oyundan çok soğuyacaktım. Ama ufak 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 ufak, yani bir kere yapıyorlarsa üç kere yapmıyorlar, sonra bir kere daha yapıyorlar gibi iğrenç bir sistemi var. En azından bunları yapmanın sebebi ana hikaye gitmek olduğu için ana hikaye insanı sarıyor. Evet, Gotham Knights Arkham düzeyinde bir oyun değil. Arkham City veya Arkham Knight düzeyinde bir oyun değil. Ama bence Arkham Origins ile belki kafa kafaya olabilecek bir oyun. Yani ben bu oyunun bu kadar dibe batırılmasını, işte şöyle kötü böyle kötü denmesini doğru bulmuyorum. Bir Batman severseniz eğer, Batman oyunlarını oynamayı seviyorsanız, Batman hikayeleri izlemeyi seviyorsanız, DC'nin, Marvel'ın fark etmez animasyon dünyasının, çizgi roman dünyasının bir hayranıysanız eğer, bu oyuna bir şans verin. Bir boşluğunuzda oturun, oynayın, rafa kaldırın. Yani ne kadar kötü, şöyle kötü, böyle kötü dediği yorumları asla kabul ettiğini ben düşünmüyorum. Ben oyunu ucuz yollu bir şekilde Steam indirimlerinde 150 liraya aldım ve 150 liralık keyfimi oyundan çıkarttım. Rafa kaldırdım. Bir daha dönüp bakacağımı düşünmüyorum. Bunu da söyleyeyim. İlk çıkışındaki en büyük eleştiri sebeplerinden bir tanesi de oyunun performansıydı. Oyundaki optimizasyon sorunundan ötürü çok fazla eleştirilmişti. İlk çıktığı zaman oyunda eskisi kadar olmasa da hala bir teknik problem var. Yani şöyle söyleyeyim, 3070 ekran kartlı bilgisayarımda bazen 120 FPS'lerde, bazen de 5-6, bakın şaka yapmıyorum, 5-6 FPS'lerde bu oyunu oynadım. DLSS açıkken. Ya ama nasıl teknik sorun biliyor musunuz? Mesela sokağın bir köşesinde oyunun 5-6 FPS'e düşüyor ve oynayamıyorum. Bir şekilde o 6 FPS'te o sokaktan çıktıktan sonra oyun bir anda 100 FPS'e atıyor falan gibi garip grup olayları var. Oynanmayacak düzeyde asla değil. Bu oyun esnasında benim başıma bir ya da iki kere geldi. Kapı aç yaptım. Düzeldi. Bu arada oyunu ilk açtığım zaman da daha indirdim. Oyuna başlayacağım. İşte ekran kartınız bu oyuna şöyle yapmıyor, böyle yapmıyor, işte Windows DirectX falan diye hatalar verdi. Onu da bir şekilde çözdüm. Yani teknik olarak hala muhteşem bir oyun değil. Bu saatten sonra zaten güncelleme alır mı almaz mı orası da bilinmez ki, hiç zannetmiyorum. Ama iyi bir bilgisayarınız varsa, en azından ortalama bir bilgisayarınız varsa bu oyuna bence bir şans verin diyorum. Batman severler.